Bugün muhteşem bir yerdeyiz. Tabii ki Maraş'tayız. Hava, hava çok güzel. Ee, belediye başkanımız böyle güzel bir etkinlik, etkinliği için, yaptığı için bizlere sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Ee, biz Maraş'ta yetim çocuklarımıza, öksüz çocuklarımıza güzel bir etkinlik yapalım dedim. Ve belediye başkanımız, belediye başkanımız bizlere bu imkanı sağladığı için sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
Hep birlikte çok özel bir amaç için bir araya geldik. Depremin izlerini en derin şekilde hisseden sevgili evlatlarımız için moral ve motivasyon sağlamak, onların yüzlerindeki o güzel tebessümü görmek, görmek adına bu anlamlı etkinliği gerçekleştiriyoruz. Adana'dan buraya yanımızda yer alan, çocuklarımızın yüzlerini güldüren Adana Şefler Kulübümüze ve başta Cemal Şefimize ve yardımcılarına, yönetim kurulu üyelerine ben Dulkadiroğlu Belediyesi adına, şehrimiz adına çok teşekkür ediyorum. Şu anda sucuk ekmek ikramı yapılıyor ve çocuklarımızın yüzlerindeki tebessüm görülmeye değer. Depremde Dulkadiroğlu Belediyesi olarak göreve başladığımız günden bu yana özellikle altı Şubat depremlerinin yaralarını sarmak, vatandaşlarımızın yanında olmak ve hayatı yeniden inşa etmek için çalışmalarımızı aralık aralıksız sürdürüyoruz. Bu etkinlik de bunun bir parçasıdır. Şu anda altı Şubat'ta ailelerini kaybeden evlatlarımızla beraberiz. Bunun hem hüznünü yaşıyoruz hem de çocuklarımızın yüzündeki gülümsemeyle sevincini yaşıyoruz. Öncelikli olarak altı Şubat depreminde hayatını kaybeden bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet, kalanlarına da sağlık ve huzur diliyoruz. Onlara o acılarını hissettirmemek adına belediye, belediyemiz olarak her türlü kültür, sanatsal etkinliklere devam edeceğiz. Ve burada da gerçekten bizim önümüzü açan, yüzümüzü güldüren tekraren Adana Şefler Kulübü'ne ve Cemal Bey'e, şahsında bütün şeflerimize, aşçılarımıza, ustalarımıza teşekkür ediyorum. Evet başkanım.
Adana Şefler Kulübümüzün as, baş, as başkanı Emine Öztorun e, bu derneği kurarken e, biz yolumuza çıktığımızda ne dedik? Biz e, kalplere dokunalım dedik. Lösemli çocuklar, engelli çocuklar, kimsesizler, şehit aileleri e, ve huzur evleri, S M A hastaları dedik ve en sonda e, başkanımıza sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Maraş'ta bizi geldi, getirdi. Öksüz ve yetim çocuklarımıza bir etkinlik yaptık ve bu, bu projede e, Emine Öztorun'a teşekkürler diyoruz. Emine Başkanım.
Ben teş- <laughs> ben teşekkür ederim. Biz Adana Şefler Kulübü olarak e, burada olmaktan çok büyük mutluluk duyuyoruz. Gerçekten çocuklarımız e, çok seviniyor. Onların yüzlerindeki ifadeyi görmek bile çok güzel.
Ve bu depremde en çok etkilenen bölge burası diye biliyorum ben. Hani Dulkadiroğlu Belediyesi diye ve burada olmak gerçekten e, hem manevi olarak çok farklı bir duygu.
Evet.
Çok mutluyuz.
Ee, bu esnada da güzel bir size bir müjdeli haber vereyim. Başkanım, başkanımdan az önce biz e, küçük bir e, toplantı yaptığımızda dedik ki ne başkanım, Maraş'ta güzel bir akademi kurarım ve asgari ücretin üçte bir geliri olanları biz akademimize alalım, yüzde yüz iş garantisi olarak işe sokalım ve Maraş'ta kimse işsiz kalmasın dedik. Kimse mesleksiz kalmasın dedik. Biz burada üç ay içinde e, yüklemelerimizi yapalım. İş güvenliğinden tutun, hijyeninden tutun, mesleki aşamasından tutun ve bütün e, Osmanlı mutfağından tutun ve bunlara biz yükleyelim ve me, ne olsun Maraş'ta kültür olarak biraz daha üst seviyeye çıkalım, biraz daha potansiyel yükseltelim. Kimse işsiz kalmasın, kimse ekmeksiz kalmasın başkanım.
Ben çok teşekkür ediyorum. Ee, özellikle e, aşçılarımız, şeflerimiz nasıl Kahramanmaraş'ı ayağa kaldırmak için koşup geldilerse aynı şekilde teknik adamlarımız, mimarlarımız, mühendislerimiz, iş adamlarımız da Kahramanmaraş'a teşrif etmeye devam ediyorlar. Bu birlik, beraberlik ruhu içerisinde inşallah altı Şubat depreminin acı izlerini silmeye e, azimliyiz, gayretliyiz. Ben yeniden teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ey maşallah.